Merhaba arkadaşlar, Hemtv kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar ben neredeyim? Ben Geyikbayırı Yaylası'ndayım. Video çok uzun olduğu için bunu kestim. Bu mağaralar bölümünü sadece mağara bölümü diye ayrıyeten yayınlayacağım. Onun için kısa geçeceğim bunu videonun içerisinde. Ondan sonra sonradan burayı yayınlayacağım. Çok güzel bir yer. Ona güzel bir hatıra oldu burası. Onun için burayı ayrı çekmek istedim. Daha doğrusu çektim. Şimdi başlangıcını yapıyorum. Evet. Bu bölümde bu mağarayı gezeceksiniz. Çok güzel yerler var. Antalya'da gezilecek çok güzel yerler var. Herkes için bir gezeceği, görebileceği yerler var. Yani deniz var, dağ var, kayak merkezi var. Var da var. Burası da onlardan birisi. Umarım beğenirsiniz. Beğenip paylaşıp yorum atmayı da lütfen unutmuyoruz. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Haydi videomuz başlasın. Süper mağara görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Evet. Su sıramızı beklerken hemen yandaki bu oyuklar var. Bakalım mağara gibi bir şey var mı? Çıkalım yukarıya.
Antalya bak.
Sanki gidiyor diyoruz oğlum. Gidiyormuş gibi. Ya çok şey ama ya. Taşlar var ya çok böyle dökülecek gibi duruyor.
Götürüyor sanki ya.
Sağlam ama sanki mucur dökmüşler gibi.
Daha fazla ilerleyemiyorum. Yukarıya doğru çıkıyor. Sanki bu tarafın taşıyla bu tarafın taşı farklıymış gibi. Toz gibi ya. Allah, enteresan. Ne oldu? Hazine mi buldun?
Ayaklarım soğukta. Ayaklarım soğukta. Büyüklüğe bak.
Donmuş mu? Ya fırtı verir de. Çocukken mağaralara girmeyi çok severdik.
Mağaralar bizim işimiz.
Mağaralar bizim işimiz.
Mağara biz mağarayız.
Markolöktük biz, markolök.
Allah.
Arkeolog değil, markolök.
Bak deniz.
O yukarıdan yukarıya çıkıyor, oradan delik dışarı çıkıyormuş demek ki. Ne oldu? Nereye giden? Kaçma lan. Şuralara da bakalım. Dağa tırmanan adamları görünce iştaha geldim. Ha şey yani sağlam. Bir de elimde kamera tutuyorum zaten. Sanki mucur dökülmüş gibi bir hali var onlar. Ayağınızın altından kayabiliyor. Baya dikkatli olmak gerek. Allah Allah. Şuna bakın. Damlataş mağarası var. Ona benziyor. Sanki sarkıt gibi duruyor ama tabii ki değil. Zamanla göçmüş buralar. Bu da üstümüze böyle kalmış. Ama sarkıtlar da var ha. Yok değil. Bakın orada gözüküyor. Böyle havada duruyor sanki bu da. Tonlarca kaya. Bir düşse gittiniz.
Defineciler buralara da uğramışlar. Muhtemelen. Buz. Sülük derler bizim orada buna. Aslında sülük bir canlı hayvan ama bu sarkıtlarına sülük diyorlar Isparta'da. Isparta'nın bazen kullandığı kelimeler var. Söylesem kahkaha atarsınız. Biz Ispartalılar koşmayız, dızıkırız veya seyirtiriz. Aklıma geldikçe söyleyeyim size bazı kelimeleri. Komedi gibi aynı. Kibrite biz kibrit demeyiz, ataşlık deriz. Cephanelik gibi. Suyumuzu dolduracağız az sonra. Ama bayağı yukarıya çıktım ha. Neredeyse adamların tırmandığı kadar yükseldim. Ama çok tehlikeli yani. Gördüğünüz gibi ayağınızın altı sağlam değil. Sanki asfalta mıcır mıcır mı diyorlar, mıcır döküyorlar ya. Onlar gibi kayıyor ayağınızın altında. Çok tehlikeli ve çok dik. Yani gerçekten görüyorsunuz. Az önce o hemen dağın kenarındaki barakanın yanındaydım. Belki şimdi 100 metre yukarı çıktım. Kısa zamanda. O kadar dik. Allah Allah. Her yerde böyle sivri, ucu sivri olan kaya oluşumları var. Arkadaşlar böyle yerlerde gezerken dikkat edin. Buralarda tabii ki en çok bulunan şeylerden birisi akrep. Akrep çok var. Yılan da vardır ama Antalya tarafında hele Kaş, Demre o tarafa giderseniz, dağlara çıkarsanız çok dikkatli olun. Akrep çok buralarda.
Arkadaşlar beni biliyorsunuz. Ben kışın Bursa'ya gitmiştim. Geçen sene. Bu zamanlardaydı ya. Pardon, geçen sene de bir önceki sene. Kar yoktu. Hiç kar yoktu. Dağda. Ben de Uludağ'ın zirvesine tırmanmıştım. Daha önceki videolarımda o da var. Jandarma yakalamıştı. Sen nasıl böyle bir yere tırmanıyorsun? Buraya tırmanmak için izin gerekiyor. Valilikten izin almanız gerekiyormuş. Arkadaş bende hiçbir şey yok yanımda. Su yok. Herhangi bir ekipmanım yok. Spor ayakkabılarıyla çıktım yukarıya. Pardon, spor değil de kışlık botlar vardı herhalde. Evet. Geniş bir mağara. Çok şahane. Ama buralar bayağı erozyona uğramış. Dökülüyor bunlar muhtemelen. Buraya ateş yakmışlar. Mangal ateşi muhtemelen. Evet. Kürsüye çıktım. Şimdi size vaaz vereceğim. Ey cemaat-i Müslimin! Bu dağlar, taşlar hepsi bir ibret bize. Oh, burada bir çanta var. Lan bu ne? Adam çantasını unutmuş gitmiş herhalde. Veya o tırmananlardan birine ait olabilir. Şuraya bakın şuraya. Uuu. Balkonum 5 metre yukarıda. Çok güzel ya. Arkadaşlar Antalya'ya geldiğinizde Saklı kente doğru giderken kayak merkezine sapıyorsunuz. En son sapakta Saklıkent sağa, biz sola doğru döndük. Zaten orada Geyikbayırı Yaylası diye yazıyor. Burası orası. Buraya gelebilirsiniz. Yani Antalya çok uzak değil. Mesela Saklıkent 40-45 kilometre falan. Burası muhtemelen 15 kilometre. Veya ya görüyorsunuz Antalya orada. <laughs> Burası Antalya. Çok yakın yani şuradaki evler Antalya'nın son şeyleri, villaları. Böyle bir yer. Gelebilirsiniz buraya. Aşağıda gördüğünüz çeşme var. Su doldurabilirsiniz. Yemek yiyebilirsiniz. Çay içebilirsiniz. Gözleme yiyebilirsiniz. Karnınızı doyurabilirsiniz. Böyle ekstrem sporlara merak ediyorsanız buralara tırmanabiliyorsunuz. Arkadaşlar oralarda yapıyorlar zaten. Hala tırmananlar var. Veya benim gibi böyle 10 dakika sürmeden kayaları, mağaraları gezebilirsiniz. Şuraya bakın ama ne kadar güzel. Şuralar Amerika'da olsa bunlara yani Touristenmagnet diyorlar Almanya'da. Turist mıknatısı demek. Yani turistleri çeken bir bölge aslında. Ama işte bizim reklamımız iyi yapılmadığı için devamlı dünyada nerede bir kötü olay, nerede bir şey varsa hep Türkiye'de açık açık yayınladığımız için zannediyorlar ki Türkiye berbat bir yer. Hiç alakası yok. Dünyanın her yerinde her şey oluyor. Ama bizim burada medya daha çok özgür olduğu için çok kısıtlıyorlar diyorlar. Hiç alakası yok. Almanya'da yani bir tane kurum var. Presse Agentur diye. Ondan izin almadan hiçbir tane haberi yayınlayamıyorsunuz. Nasıl olursa olsun. İlk önce onlar bakıyorlar. Haber değeri taşıyor mu taşımıyor mu diye. Bunu yayınlayamazsınız dediler miydi? Yayınlayamıyorsunuz. Yayınlarsanız ceza alıyorsunuz. Yani şey özgürlüğü falan yok yani. Medya özgürlüğü falan yok Almanya'da. Kesinlikle yok. İstediğimizi yazıp istediğimizi konuşuyoruz diyenler yalan söylüyorlar. Ben kendim şahidim. Kendi firmamızın bir reklamını verdik. Reklamı için tam 6 tane yere imza attım. Bunlardan birisi de bu Presse Agentur dedikleri yerin kontrol etmesine imza attım. Çünkü benim resmim yayınlanacaktı gazetede. Yani bana hikaye okumasınlar. Almanya'da ölümlü haberleri fazla veremiyorsunuz. Çünkü izin vermiyorlar. TikTok'ta orada burada ona da kızıyorlar zaten. Çünkü onlar yayınlıyorlar. Alman medyasında hiçbir şey çıkmıyor. Diyorlar ne oluyor yani? Niye internette bu kadar şey dolaşırken medya niye konuşmuyor diye şey yapıyorlar ama izin çıkmadığı için söyleyemiyorlar. Onların medyanın da suçu yok. Ama hiçbiri de gıkını çıkaramıyor. Gıkını çıkardı mıydı hemen işte vergi dairesini devreye sokuyorlar. Baskın üzerine baskın, baskın üzerine baskın, adamları illallah ettiriyorlar. Zaten Akit gazetesini Almanya'da yayınlanmaya başlamıştı. Adamları 3 ay içerisinde sildiler Almanya'dan. Vergi cezası, vergi cezası, bütün binalarını, her şeylerine el koydular. Yani herkes bir yanlış yapıyor orada. Bir şekilde buluyor vergi dairesi yanlışını. Onun için ya şimdi mevzumuz da o değil. Su dolduruyorduk. Nereden nereye geldik? Boş verin. Siyaset yapmayalım ama böyle yani. Durum bu.
Yok böyle diyen varsa yazsın, cevabını alsın. Evet, ben şimdi aşağı iniyorum. Daha devam edemeyeceğim. Böyle aşağıdan gitmem gerekiyor çünkü çok dik oldu orası. Gerçekten. Ama muhteşem bir yer yani, görüyorsunuz. Böyle bir oluşum dünyanın çoğu az yerinde vardır. Karşıya bakın ya. Sanki kayalar akmış gibi duruyor. Şuradan yukarıdan aşağı doğru akmış da lavlar oraya böyle bir oluşum olmuş. Çok enteresan ya. Dağın yüksekliğine bakın. Muhteşem. Haydi inelim artık. Evet. Bu çıkışın bir de inişi var. Bakalım. Çıkış mı kolaydı, iniş mi kolay? Göreceğiz şimdi. Çıkarken fazla kaymıyordu ayaklar ama inerken muhtemelen bayağı kayacak. Arkadaşlar böyle kaygan yerlerden inerken şöyle yan yan ineceksiniz. Biraz daha şöyle vücudunuzu dağa doğru eğeceksiniz. Yoksa çok tehlikeli. Yani böyle frenleyebiliyorsunuz en azından kendinizi. Biraz kayıyorsunuz ama aradan mı insek ya? Bu taraf daha iyi gibi duruyor ama sonunu göremiyorum. Evet. Zorlanıyorum. Elimi de koydum yere artık. Böyle daha iyi. Nasıl kayıyor ya? <laughs> Evet. Sonunda oturduk. Buradan inemeyeceğim ya. Şimdi bu tarafa geçeceğiz. Aşağıda insanlar var. Taş falan kayarsa kafalarına düşer. Bu taraftan ineyim.
Oh. Muhteşem Antalya. Sessizliğe bakın ya. Ara sıra bir kuş sesi duyuyorsunuz. Bir de uzaktan insan sesleri geliyor. Evet. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Kamerayı bırakıyorum artık. Aslında bu videoyu ayrıyeten gösterseniz de daha iyi. Bayağı uzun oldu. Geyikbayırı Yaylası mağaraları videosu burada son buldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyeyim. Evet, yola indik sayılır. İniş de kolay oldu be. Evet arkadaşlar. Mağaradan indim artık. Yolun kenarındayım. Sağ salim. Çok şükür indik. Başımıza bir iş gelmedi. Şimdi suyun kenarına gidelim.